Ben karşımdaki nasıl oynarsa öyle oynarım. Onunla ilgili deliller toplayacaksınız.
Ben bugün biriyle tanıştım Fatih. Birlikte oldum onunla.
Herkese selam. Bugün sizler için Kızılcık Şerbeti 38. bölüm 2. fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Nilay, Mustafa'nın tuzakla karşı karşıya olduğunu fark eder ve onun yanı sıra Ünal ailesinden destek alır. Umut'un Nursema'lara kız arkadaşını misafir olarak getirmesi, Pembe'nin tepkisiyle Nursema ve Umut arasında yeni bir soruna yol açar. Alev, Mustafa'ya yalan söylediği için kendini oldukça mahcup hisseder. Nilay, onun gönlünü almak için hoş bir sürpriz hazırlar. Kıvılcım ve ailesi, Ünallar ve Ertuğrul'un evinde bir yemekte buluşur. Abdullah ve Pembe, Nursema'nın emlakçı olarak çalıştığını öğrenince hem üzülür hem de kızar. Ömer'in hastalığı hızla ilerler ve çevresi tuhaflıklar hisseder. Ömer, kimseyi üzmemek adına önemli bir karar alır. Doğa, Fatih'i affetmiş gibi görünse de aslında farklı planlar yapmaktadır. Onun, Fatih'i kandırdığı gibi benzer taktikleri kullanacak. Doğa ve Fatih'in arası bozulmasın diyenler yorumlarda belirtsinler. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.